Sevgili spor severler, Kanal Sports ekranlarından herkese merhaba. Bugün çok değerli iki konuğum var. Biri Violet ablam ve diğeri de Sistem9 Yeşilyurt baş antrenörümüz Kamil Söz'le beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz kanalımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Violet ablacığım sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Heyecanla bekliyordum Kamil'le yüz yüze de görüşeceğim diye. Yakından da bir tebrik edeyim dedim.
Evet. Çok tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Hocam tebrik ediyoruz öncelikle takımı. İyi bir başarı elde ettiniz. Bu arada geçmiş olsun arkadaşlarımız Nilüfer maçına da çıkamadılar. Covid testi pozitif.
Evet, şu an 8 kişi var Covid.
Öyle mi?
Zaten muhtemelen Romanya'da yolda artık nerede olduysa Allah'tan final maçını çıkabildik, bitirdik. Şu anda 8, yani staff'tan 5 oyuncu staff'tan 3 kişi Covid. Bir daha testlere devam edeceğiz. Bu yıl aslında çok zor geçti. Biz aynı Ekim ayında aynı şeyler olmuştu. Tam en formda olduğumuz zamanda Covid oldu. Karantinaya girdi takım ve toparlamamız 1,5 ay sürdü. Tekrardan bu dönemde yaşadık. Benim en büyük korkum, çünkü yurt dışı seyahati de vardı. Avrupa Kupası'nda böyle bir şeyin yaşanmasıydı. Zaten sınırlı bir kadromuz vardı. Bizi açıkçası Avrupa Kupası'nda kurtardık ama ligde ciddi zararlar gördük bu işte. 7 tane 3-2 maç verdik. Birinci Covid vakasından sonra. Bunları alsak 4'e 5'e oynama şansımız vardı. Şu anda playoff'lara oynayamama durumumuz var. Ama gerçekten sadece bizim için değil, birçok takım bundan etkilendi. Zor geçti. Tedbirler olsun, seyahat olsun, antrenman şartları olsun. Bir sürü tedbirlerle zor şartlarda antrenman yapmaya çalıştık. Seyahatler öyle, devamlı çift maskeyle bir yere gitmek, antrenman devamlı maskeyle bulunmak. Bunlar aslında bizi gerçekten yordu. Ama bir şekilde Avrupa Kupası'nda başarı gelmemiz bu kadar zor şartların içerisinde en güzel şeydi bizim için.
Evet, çok çok geçmiş olsun. Umarım bir daha hastalanmaz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Hocam öncelikle çok başarılı birisiniz. Hem antrenörken hem oyuncuyken de başarılarınız hep vardı. Bu başarıları kat etmenizde nasıl bir rol var? Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Violet'le biz 5-6 yıl beraber çalıştık. Aslında başarıya nasıl ulaşıldığını, çünkü Violet de çok başarılı bu işlerde. Çok süper bir sporculuk geçmişi var. Biz onları seyrederek büyüdük açıkçası. Oyunculukta da, daha sonra antrenörlükte de gerçekten onlara örnek aldık. Çünkü onlar biz daha çok küçükken, gençken onlar bizim idolümüzdü. Tabii onların sayıları çok azdı. Şimdiye kadar çok değildi ama biz onlara örnek aldık. Onun gibi abilerimiz vardı. Onlara örnek aldık. Bu işte başarılı olmanın tek şeyi çok çalışmak, disiplin ve Her zaman fikir üretmeniz gerekiyor. Başkasının fikirlerini çalarak veya taklit ederek böyle başarı hiç kimse ulaşamaz. Benim en büyük yaptığım veya takip ettiğim sistem şu. Tabii ki bütün bu işi iyi yapanları takip etmek, onlardan bir şeyler öğrenmek ama her zaman kendi fikrini, kendi düzenini, kendi sistemini kurmalısın ki farklı ol ve daha farklı yere gelebilirsiniz. Çünkü hiçbir şey taklidi gerçeği gibi değildir. Ben her zaman sporda, sporcuların bunu söylüyorum. Kitaptaki smaç tekniği var, standart. Fakat 20 tane stil var. Bu stilleri var ya çoğu oyuncu bulmuştur. Çünkü hep her oyuncunun biyomekaniği çok farklı. Her zaman onlara onu söylüyorum. Tek bir kalıbın içerisinde kalmamak lazım. Çok değişken olmak gerekiyor. Kendileri bir şeyler yaratmaları gerekiyor. Kendileri bir şeyler eklemeleri gerekiyor. Her antrenörle farklı farklı antrenörlerle çalışıyorlar. Her antrenörden farklı şeyler almaları gerekiyor. Ağaç gibi herkesten bir dal almaları gerekiyor. Ne kadar çok dalları varsa o kadar heybetli ve büyük bir ağaç olurlar. Her zaman bütün çalıştığım oyuncuları, şu ana kadar 200'e yakın bir oyuncuyla çalıştım. Her zaman bu örnek üzerinden yaklaşmaya çalıştım. Çünkü bir şeyi öğrettiğiniz zaman o bilgiyi nereye yerleştirebileceklerini söylemeniz lazım. O bilgiyi nerede kullanabileceklerini söylemeniz gerekiyor. Bunların bir bütünü tabii ki bu konu bitmez. Çok geniş bir konu ama genel çizgilerle ve basit çizgileri anlatmam gerekiyorsa bunları söyleyebilirim.
Evet.
Kamil'cim, hatırlarsan biz Fenerbahçe'de bayağı dünya yıldızlarıyla beraber olduk ikimiz de. Ben menajer olarak, sen şey olarak. Ben de gençlere söylediğim şuydu, görsel çok önemli diye düşünüyorum. Senin fikrin nedir? Yani kendinize bir idol seçin. Smaçörse en iyi smaçörlerden, çünkü beraber çalışıyorlar. Onların tekniğini, topa nasıl vurduklarını, ne şekilde hareket ettiklerini diye öğütlerde bulunuyordum. Bu çok önemli. Herkes kendine bir idol seçip, çünkü gerçekten çok dünya çapında oyuncular geldi bizim Fenerbahçe'ye. Gamubası'ndan tut, Osmokrovic, işte ne bileyim antrenör de Ze Roberto, zannediyorum hepimiz için büyük şans öyle bir insanla çalışmak.
Kesinlikle.
Ben Yağmur'la seni konuştuğum zaman, yani senin hep ilk başta ben seni öyle tanımıştım.
Kesinlikle.
Beşiktaş'ta Cengiz abiyle beraber. Cengiz abi de bu Türk voleybolunun başlangıcı, yani bayan voleybolunun yaratıcısı diye düşünüyorum. Bütün bunlar, sen onları örnek aldın, onlardan bir şeyler öğrendin. Oyuncuların da kalıplaşmamasını öneriyordum. Şu senin biraz evvel söylediklerin gibi.
Evet. Evet.
Yani muhakkak ki yaratıcı olmaları gerekiyor. Şimdi yeni sisteme göre her şey videolarda, orada burada onları seyrederekten maç hazırlıkları yapılıyor, örnekler gösteriliyor ama muhakkak ki oyuncunun da kendinden bir şey katması gerektiğini düşünüyorum ben.
Kesinlikle öyle. Fenerbahçe'den başlayayım. Biz Fenerbahçe'de ki bölümde aslında oradaki projeyi sıfırdan başlamıştık. Beraberdik, hatırlıyorsun bu şey için. Sayın Mehmet Ali Aydınlar'la beraber onun desteğiyle, onun fikirleriyle hep beraber güzel bir oluşum yaptık ve yaklaşık 3-4 yıl galiba o sistem gitti ve çok kısa sürede var sonuç aldık. Çünkü taşları doğru oynadık. Nerede ne yapılması gerektiğini doğru yaptık. Maalesef ama Fenerbahçe bunu devam ettirebildi mi? Bana göre devam ettiremedi. Sisteminiz yoksa, düzeniniz yoksa hiçbir yere gidemezsiniz. Sadece çok pahalı yabancı oyuncularla da bir yere gidemezsiniz. Sistemi kendi özünüze uygun sisteminiz olacak. Bunun için de kendi insanınızı dolduracaksınız. Bunu yapmayan hiçbir kulübün devamlı olamaz. Şu anda Vakıfbank bunu çok iyi yapıyor Türkiye'de.
Evet. Evet, ben bir de şöyle söyleyeyim.
Vakıfbank şu anda
Fenerbahçe'den açılmışken hatırla, ilk benim geldiğim sene ve beraber olduğumuz sene biz takım, Mehmet Ali Bey de bunu söylemişti. İlk dörde girin, seneye çok iyi takım kuracağım diye.
evet.
Biz de ne yaptık? O gerçi hepsi aynı seviyede takım oyunuyla hatırlarsan o sene bana göre en kıymetli şampiyonluğumuz oydu. Yani takım oyunuyla yıldızları olan diğer takımları Eczacıbaşı'nı kendi evinde yenerekten şampiyon olmuştuk.
Tabii.
Çünkü aynı seviyedeydi. Çok yıldız spor, evet yabancı oyuncularımız da vardı ama çok güzel bir takım olmuştuk hatırlarsan. Takım oyunu ve disiplinle gelmiştik oralara. Ondan sonra tabii ki büyük yıldızlar geldi.
Büyük yıldızlar geldi ama biz yine takım oyunu oynamaya devam ettik.
Bir de evet, kurulmuş bir sistem vardı.
Ben şimdi bazı gördüğüm şey, üzülüyorum. Bak benim takım şu anda takım oyunu oynuyor. Ha tabii ki bir iki oyuncu önde. Mesela benim takımda Alessia ile Derya hücum gücünü almış. Diğer yabancı oyuncum o da genç, 23 yaşında defans manşet gücünü top kullanıyor önde. Bunların hepsi bir bütün oluşturuyor aslında. Fakat siz var ya sadece bir oyuncuyu tabii zaman zaman bizim de oluyor böyle bir şey. Normal ama genelinde dağılması lazım. Her maçta pasör çaprazın 70-80 top atarak maç kazanmaya gidiyorsanız bu var ya voleybol değil.
Aynen.
Ben böyle bir oyundan hoşlanmıyorum. Zaman zaman bizde de oluyor böyle şeyler. Ben pasörüm her zaman. Ben dağılmasını istiyorum. Setin rakamlara göre kim önde, karşı tarafta nasıl blok var, o kim pozisyonu kim var, ona göre setlere göre topun dağılması. Bir yerde başka bir oyuncu öne çıkacak, başka yerde başka bir oyuncu çıkacak da ama hep birbirine bağlantılı. Biz ondan sonra Z Robot'a geldiğinde aslında star oyuncular vardı fakat takım oyunu oynuyorduk. Bir maç, oyun tamamen bir oyuncunun üzerine yıkılmıyordu. Herkes eşit şekilde biz Şampiyon Ligi şampiyonu da olduk, dünya şampiyonu da olduk.
O önemliydi. Benim için şu tabii ki o bölümde geçen dönem senin olman ve Zé Roberto gerçekten bizi oturtturdu, her şeyi niçin yaptığını, nasıl yaptığını öğretmeye çalıştı. Ben gerçekten çok şanslıydım onunla çalıştığım için. Tabii birçok antrenörle çalıştım. Birçok antrenörle birçok şey öğrendik. Ama ben Kamil Söz'ün kendi sistemini yaratmaya çalıştım. Zaman zaman zorlandık ama ben bunu bir şekilde ispatladım açıkçası. Bu benim kendi düşüncem. Voleybol felsefem benim böyle ve böyle olması gerekiyor. Bunlar bir anda olacak şeyler değil. Yılların birikimiyle olacak şeyler tabii ki. Bunlar kitapta yazmıyor.
Tabii ki.
O yüzden oyuncular evet izlemeli, kendine bir örnek almalı, kendine uygun ama kendine uygun bir stile ve biyomekaniksel yapıya sahip olan bir oyuncu örnek alması gerekiyor. Ama kesinlikle kendisinin de özellikleri olması gerekiyor. Kitap yazmayanlar, antrenörün de veremeyeceği şeyler. Bunları siz çok daha iyi biliyorsunuz. Sizde o kadar materyal yoktu sizin oyunculuğunuz zamanında. İşte belli şeyler öyle ama çoğu şeyi belki siz kendiniz öğrendiniz.
Evet.
Tamam gösterdiler ama bazı detayları siz kendiniz yakaladınız. Ama şimdi aslında çok zenginlik var. Ben bütün oyuncularımın her maçtan sonra kendi videolarını kendilerine gönderiyoruz. Kendi ne yapmış, işte manşet.
Çok, çok önemli o.
Evet. Onları izliyorlar. Zaman bulursam çok sıkışıktı bu yol aslında. Onlarla birebir görüşüp böyle ne doğruyu yapmışsın, ne yanlış yapmışsın onu gösteriyoruz. Tamam. Benim çok daha çok yapmam lazımdı. Çünkü genç bir takım hemen hemen yabancılar dahil bunları yapmaya çalıştım ama tabii ki zamansızdan daha fazla yapabilirdik. Ama böyle olması gerekiyor. Feedback çok önemli. Şu anda geri dönüş olması lazım. Oyuncu bir önceki maçta ne yapmış, neyi kötü yapmış, neyi iyi yapmış. Bu onun gelişimi için çok önemli. Tabii ki bu bizim için de antrenör de kendini her zaman geliştirmeli, oyuncu da her zaman kendini geliştirmeli. Yapmazsa durduğun yerde durursun, ulaşacağın yerde gidemezsin.
Biz kendi zamanımızda ben şöyle hatırlıyorum. Cengiz abi bize mesela oynayacağımız takımlara ki çok takım yoktu. Şimdi hakikaten çok büyük zenginlik var ve sizin mesela kendisini seyrettirme imkanınız var. Bizde öyle değildi.
Tabii.
Bize mesela şöyle derdi. Diyelim ki derbi maçı oynayacağız. İşte Eczacıbaşı'ndayken o takımın maçını muhakkak izliyorduk biz. Ve bize nerede ne şekilde nerede boşluklar var, neyi kullanacağımızı kendimiz keşfettiriyordu. Kimin manşeti zayıf, kimin işte maçı daha şey, ona göre nerede blok tutacağız gibi biz bu şekil geliştik. Şimdi tabii çok daha büyük imkanlar var ama benim şöyle diyeceksin ki televizyondan da seyrediyorsun, yapıyorsun. Yalnız şimdi sahada gerçekten oyuncunun tekniğiydi, şuydu, buydu, antrenmanlarla bunu verebiliyorsun ama ben eski senelere göre şöyle bir kopukluk görüyorum. Maçlarda gerçi şimdi bu pandemi dönemini söylemiyorum. İşini bitiren çekip gidiyor. Yani maçımı oynadım gittim. Biz salonlarda büyüdük.
Kız olsun, erkek olsun bütün maçları seyrediyorduk. Yalnız teknik ve antrenmanlarla değil de zannediyorum ki ekip olmak dışarıda da biraz beraber olması gerektiğine inanıyorum oyuncuların. Yani çok kopuklar. Oraya işe gelirmiş gibi geliyor. Biz bütünüyle yaşıyorduk bunu. Tabii ki şimdi imkanlar şöyle zor, işte hayat şartları zor olur ama yani profesyoneller artık bunlar. Sadece voleybolla ilgilenenler var. Aileleri de olsa belli bir saat takımın beraber olması gerektiğine inanıyorum. Yani dışarıda da bir sosyalleşme, bu birlik beraberlikten bir ekip oluşturuyor diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Benim fikrim voleybolla teknik olarak konuştuğumuz her şey %50. Sizin bahsettiğiniz diğer %50. Bu ikisinin var ya topladığınızda oranın en yüksek olan bu şey en iyi yapan oluyor. Genelde benim karşıma çıkan işte jenerasyonlar farklı artık. İşte onlar artık böyle. Evet, kabul ediyorum. Zaten farklı olmak durumunda. Hayat değişiyor, dünya değişiyor, teknoloji değişiyor, oyun kuralları değişiyor. Değişmesi normal bir şey ama tabii bizim bu son yılların en büyük acısı dijital hayatlar. Dijital hayatlar sosyal ilişkileri koparttı. Bu sadece voleybol için geçerli değil. Aslında bütün dünyanın şu andaki en büyük hastalığı. İnsanlar yalnızlaştı. Yalnızlaştıkça paylaşmayı unuttular. Paylaşmadıkça da başarıyı unuttular. Tamamen dijital. Bunun verdiği bir sıkıntı var. Fakat ben yine de başarılı olan takımlara baktığımda sizin bahsettiğiniz sosyalleşmeyi iyi yapanlar, paylaşanlar daha ileride.
Tabii ki.
Daha ileride. Milli takımda olsun, kulüp bazında olsun, onu biraz daha yapabilenler biraz da ileri gidiyor. Çünkü siz sosyal olarak paylaşmadığınız bir takım arkadaşınızla veya ben de staff'taki arkadaşımla bir şey paylaşmıyorsam sosyal olarak iş ortamında o kadar çok başarılı olmuş olursun ama çok keyifli olmaz. Bence bu ortamı tamam profesyonel bir ortam olması gerekiyor ama o ilişkiler, insani ilişkiler en çok önem verdiğim şeylerdir. Çok önemli. Bunları ne kadar çok daha fazla yaparsanız orada daha çok iyi performans üretebilir insanlar. Psikoloji olarak daha iyi rahat ederler. Ben bunlara önem veriyorum. Bunlar olmalı. Ama bu ne kadar da bundan sonraki hayatta başarılabilir? Onda tabii endişelerim var, şüphelerim var. Zaman zaman bu sıkıntıları yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Ama tabii sizin zamanınızda bu işi gönülden daha çok yapılıyordu. Ben de oyuncuyken gerçekten gönülden yapıyordum. Tabii para kazanıyorduk bu işten. Kazandık da. Ama Severek yapıyorduk bir şeyi. Şimdi biraz daha o insan profillerinin değişmesinden tamam biraz da para endeksli olması mevzunun biraz profesyonelce düşünülmesi diyor. Ama ben profesyonel açılımı sosyolojide var içerisinde iddia ediyorum. Çünkü tamamen robot değiliz biz. Robotu nasıl formatlıyorsanız var ya, o formatlar içerisinde bir şeyler yapıyor. Ama insan robot değil. İnsanın kalbi var, beyni var, ruhu var. Ağlıyorsun, üzülüyorsun, seviniyorsun. Problemin var, çok mutlu oluyorsun. Bunları insanla atamazsınız bunları. Bunlar insanda olduğu müddetçe sahada performans gösterecekseniz bu duyguları da paylaşmanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Ya ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Tamam, profesyonellik tabii ki. Biz daha amatördük tabii. Sizler için konuşmuyorum. Artık son senelerimizde ufak tefek bir parasal olaylar olmuştu. Biz daha profesyonel kafaydık diye düşünüyorum. Para olmamasına rağmen yani formanın hakkını vermeye çalışıyorduk.
Evet.
Bir, ikincisi ben kendimden örnek göstereyim. Hatırlarsın bizim zamanımızda yıldızlar vardı. Maçtan sonra şu kadar yıldız, bu kadar yıldız. X bir gazeteci o kadar şey olmamasına rağmen mesela kendimde iki yıldızı gördüğüm zaman ben çıldırır, o hafta antrenmanda çıldırırdım. Nasıl ben iki yıldız aldım değil ki onu, o yıldızı veren gazetecileri küçük görmek falan demek istemiyorum. Yani ne bileyim futbol yazarı da olabilirdi, fazla bilgisi olmayabilirdi. Bu bana dokunuyordu. Şimdi bir de soyunma odalarına gelelim. Mesela soyunma, dijital ortam diyorsun. Ben bunları menajerliğimde yaşadığım için söylüyorum. Herkesin kulaklığı, müziği, şusu busu. Halbuki bir ara hatırlarsan Beşiktaş'tayken biz Arzu cep telefonlarını topluyordu maç zamanı kaptan olaraktan. Bence yani bunu ay bu ne sertlik diye düşünüyorum, çok doğru bir şeydi. Çünkü biz bizim zamanımızda maçtan evvel karşı takımı hep beraber tribünden okuyup antrenörümüzle çalışmalarımızı yaptıktan sonra aramızda içeride neler yapacağımızı konuşturduk. İşte senin manşetin şöyle, ben seni kapatırım, sen orada o pozisyonda şunu yap diye. Şimdi siz antrenörün videolarından sonra ben yaşamadım böyle bir konuşmayı. Çıkıyoruz toplantı salonundan, hazırlık dönemi var, işte bantlamalar, ısınmalar, şunlar bunlar, yine kulaklıklar, aralarındaki iletişim yok. Halbuki soyunma odasıyla beraber konsantrasyon geliyor maça diye düşünüyorum ben. Hep beraber olmak orada. Bilmiyorum hemfikir misin?
Kesinlikle.
Ben öyle düşünüyorum. Oyunculuktan geldiğim için söylüyorum.
Evet, tabii,
Evet, olaylar çok değişti, çok modernleştik ama bu
çok değişti. Ama şu an benim takımda şu anda oynayan bu gençcik kızlar bunların çoğunu yapıyorlar. Aslında biraz var farkındalık önemli burada.
tabii.
Mesela ben maçtan önce soyunma odasında konuşmaya girdiğimde var ya, onlar ne kadar hazır olduğunu gördüm. Biraz bunun avantajı şöyle bir avantajı var tabii ki. Onlar beraber uzun süre oynamışlar. İşte Vakıfbank altyapısında işte Yıldız takımdan beri beraberler falan çok iyi iletişimleri var.
O büyük avantajdı. Mesela ben bunu yapan çok güzel şey var. Takımda gördüm bunu ve yapan bir sürü oyuncu var. Maçtan önce kendini çok iyi hazırlıyor. Çok iyi konsantre oluyor. Birkaç büyüğümüz vardı. Kaptanımız, işte tecrübeli dediğimiz işte en 24-25 yaşındaki en tecrübeli oyuncu.
Yine onlara göre tecrübeli.
Evet. Onlar da toplamışlar. Bizim bir önce video çalıştıklarımız kağıtta tekrar çalışmışlar soyunma odasında. Bunu tekrar etmişler falan ediyorlar. Bunu yapanlar işte bak sonuç geldi. Yani olmalı.
Aynen.
Tamam, telefon toplamak artık kalmadı. Böyle bir şey olamaz. Çünkü oraya geçtik.
Ya tabii ki olamaz. Hani ben
Orada anlatmak istediğini anlıyorum ben tamamen. Maçı nasıl hazırlanmak lazım? Çünkü onlar bilmiyordu. Ama bunu biliyorsa da sıkıntı yok. Kimseye şey yapamazsın. Bunlar olmazsa olmaz aslında. Yani bu işte o sosyal ilişkisinde olan şeyler. Ben de mesela maçtan yarım saat önce veya bir saat önce telefonumu atıyorum bir tarafa. Çünkü benim konsantremi bozuyor. Kendinizi tanımanız lazım. Maçtan önce çok gereksiz bir konuyu konuşmak istemiyorum. Çünkü bir detayı kaçırabilirsiniz. Yani veya çok ekstrem değişik yapmanız gerekir. Ben gerçekten o gün maç varsa sadece maçı konsantre oluyorum. Ekstra hiçbir şey yapmıyorum.
ben seni tanıyorum, biliyorum.
Evet. Konsantre olmalısınız. Çünkü orada doğru işler yapmanız gerekiyor. Tabii bunu yapa yapa ustalaşıyorsunuz. Daha çok ustalaşıyorsunuz. O bir sürü detay olabiliyor. Ama bence oyuncu da aynı şekilde olması gerekiyor. Biraz maç günü konsantre olması veya bir gün önce konsantre olması. Tabii bu çok aşırı kaçmadan tabii ki. Çok kendine gerip çok stres sokmak değil bahsettiğim şey.
Tabii ki.
Onun dozajı var ama o dozajını da yapması gerekiyor yani.
Ya ben onu kabul ediyorum. Mesela bazı insan ne bileyim ben müzik dinleyerek konsantre olabiliyor. O açıdan söylemedim ben.
Tabii, tabii, tabii.
Yani herkesin kendine göre hazırlanış şekli değişik. Ama teknik konularda şey yapılması gerektiğine inanıyorum. Ki yapıyorlar da dediğin gibi bak senin çocuklar yani gençler.
Evet, evet.
Bir de yetişme de çok önemli.
Tabii, tabii, tabii.
Çok çok önemli. Şimdi bu çocuklar dediğin gibi hep beraber olmuşlar. Benim idealim bu zaten. Hep böyle keşke hiç bozulmasa.
Evet, evet.
Yani bu takım böyle gitse dediğin gibi Vakıfbank bu işi çok güzel beceriyor. Çok güzel yapıyor.
Çok iyi. Çok.
Altyapıdan getiriyor. Ve bunun zaten meyvelerini de yiyorlar şu anda. Benim hayran mesela Zehra'ya hayranım.
Yani şu an Vakıfbank'ın belki 10 yıllık rezervi var yani. Daha alttan gelen oyuncular da var. Yıllardan beri yaptıkları altyapı yatırımları bunlar aslında. Yani Türk oyuncu sıkıntısı yaşamayacak uzun süre Vakıfbank o büyük bir avantaj onlar için.
Evet. Kamil'cim bizim son dakikalarımız gelmiş. Senin özel söylemek istediğin bir şey var mı? Sana çok geçmiş olsun diyorum takımına da.
Teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda bilmiyorum hükme mağlup mu sayılacaksınız?
Tabii tabii bu federasyon daha önce açıklamıştı. Playoff'lar bu şekilde oynanacak diye. Hiçbir şekilde yani bir kişi çıksa 10 kişi çıksa hiçbir şey fark etmiyor.
Çıkmazsanız hükmen mağlup olacaksınızdır.
Yani şu anda demek ki yani şanssızlık gidiyor bir şekilde. Şans bu husus böyle olunca oynayamayacaksınız. Yani oynayabilmeye başladığınız zaman girecek misiniz devreye tekrardan?
Tabii. Şimdi şu anda 8 kişi var ve 10 günlük var.
Mağlubiyetler çok.
Karantina süresi var. Zaten lig bitmiş oluyor. Playoff'lar bitmiş oluyor.
Anladım, anladım.
Yani hatta yapacak bir şey yok.
Olsun, ne yapalım?
Böyleymiş çünkü bir sürü takım bunu zarar gördü.
Sağlık olsun diyelim.
Biz Allah'tan Avrupa'sında bunu yaşamadık. Orayı kurtardık en azından.
Büyük bir şampiyonluk getirdiniz Türkiye'ye. Çok çok genç oyuncularla. Ben gerçekten çok gurur duydum.
Evet.
İnşallah başarılarınızın devamını diliyorum. Tekrardan görüşelim diyorum. Az bir vaktimiz kalmış.
Tamamdır.
Çok gönülden tebrik ediyorum tekrar seni.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Düşündüğünüz için, bizi zaman ayırdığınız için sizi kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza emeğinize sağlık. İyi ki geldiniz hocam. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Tamamdır.
Hoşça kalın.
Bay bay.